Merhaba arkadaşlar, ben Tavşan Sem. Bir gün elinde bir havuç taşıyarak ormanda dolaşıyordum. O kadar gizemli bir ormandı ki, bu ormanın beni nerelere ne maceralara götüreceğini bile bilmiyordum. Derken karşıma devasa bir dağ çıktı. İçeriye girmeye karar verdim ve havucumu da yanıma alarak dağın karanlık girişinden içeri adım attım. Böylelikle benim bu muhteşem hikayem başladı. İçeride Ejderha Bobo ve Denizatı Kıvılcım'la yaşamış olduğum bu macera dolu ve eğlenceli anları sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyacağım. Yakında bu maceramın siz değerli arkadaşlarım ve abonelerime yayınlamasını yapmış olacağız. Şimdilik beklemede kalın ve abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın.